Meme alt kıvrımı çizgisinden kesi yapıldıktan sonra eğer göğüs altına konulacaksa göğüs altında, kas altına konulacaksa kas altında diseksiyon yapılır. Yani bu alanda protezin girebileceği bir cep oluşturulur. Bu cep protezin girebileceği e, kadarlık bir alan olmalı. Ne çok dar olmalı ne de çok fazla geniş olmalıdır. E, Bu alan açılırken parmakla diseksiyon ya da cerrahi aletlerden faydalanılabilir. E, Oluşan alan açıldıktan sonra detaylı ve dikkatli bir şekilde kanama kontrolü yapılır. Küçük kanayan noktacıklar tamamen durdurulur ve ameliyat sahasının temiz olması sağlanır. Sonrasında kullanacağımız protezin önce denemesi olan sizer protez dediğimiz protezler yerleştirilir. Bu protezler yerleştirildikten sonra bakılır. Hasta e, mevcut sedyesinde bir miktar yukarı doğru kaldırılır ve karşıdan bakılır. Eğer kullandığımız protez küçük geliyorsa bir büyüğüyle, büyük geliyorsa ise bir küçüğüyle değiştirilebilir ve her iki göğüs arasındaki simetri kontrol edilir. Mevcut protezin boyutuna karar verildikten sonra ameliyat sahası serum fizyolojikle iyice yıkanır ve gerçek protez açılarak steril şartlarda içeriye doğru kesi yerinden itilerek yerleştirilir. Sonrasında da tekrar dikiş hattı kapanıp ameliyata son verilir.